Depremzedelerin yaralarını sarmak için ilk andan itibaren seferber olan Ankara Üniversitesi, Gıda ve İhtiyaç Maddeleri Ankara Toptancıları Derneği, GİMAT işbirliğiyle Adıyaman'da her gün binlerce afetzedeye sıcak yemek dağıtıyor. Asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından başlattığı ayni yardım kampanyasıyla deprem bölgesine 8 tır ve 5 kamyon yardım malzemesi ulaştıran üniversitemiz, bölge halkına sıcak yemek dağıtımı için harekete geçti. GİMAT işbirliğiyle Adıyaman'ın Besni ilçesinde kurulan kazanlarda Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığımız aşçıları tarafından pişirilen çorba, pilav, makarna ve diğer yemek çeşitleri Besni Kaymakamlığı ile koordineli şekilde enkazların yoğun olduğu bölgelerde depremzedelere, arama kurtarmada görev alan personel ve güvenlik güçlerine ikram ediliyor. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Ankara Üniversitelilerin depremin yaşandığı ilk andan itibaren bölge halkı için kenetlendiğini ifade etti. Afetzedelere bir nebze de olsa katkısı olan herkese gönülden teşekkür ettiğini belirtti.